بسم Allah الرحمن الرحيم.
Yıkıyorsunuz. Gökleri ve yeri yaratan onların benzerlerini yaratmaya kadir e, değil midir? Evet, elbette kadirdir. O her şey özür dilerim. O her şey hakkıyla bilen yaratıcıdır. Bir şey yaratmak istediği zaman onun yaptığı kun, ol demesi, demekten ibarettir. Hemen oluverir. Kun feyekun. Ol ve oluveriyor. Her şeyin mülkü kendi elinde olan Allah'ın şanı ne kadar yücedir. Siz de ona döndürüleceksiniz. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çünkü Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Allah Teala bizi bu dünyaya e, getirdi. Allah'ı tanıyalım, bilelim, ona inanalım. Onun bize bahşettiği nimetler akıl gibi, iman gibi, bütün rızıklandırmış olan nimetleriyle, Allah Teala'nın yarattığı büyük alametleriyle, bu güneşi, ayı, yıldızları, gökleri, yeri, onların ikisinin arasında olan bütün yarattıklarını düşünerek tefekkür etmemiz lazım. İbret edeceğiz, ibret alacağız, öğüt alacağız. Fakat insan ibret ve öğüt alması için iman etmesi gerek. Eğer iman etmemişse ona o hiçbir şeyden ibret alamaz, öğüt alamaz. Çünkü ona fayda vermez. İman etmesi gerekiyor. İnanması gerekiyor. Allah'ın var olduğuna, bir olduğuna, Rabbül Alemin olduğuna iman etmesi gerekiyor. Ve burada ayetlerin sonlarında ifade edildiği gibi şükür edeceğiz. Bu da zikir, Allah'ı anacağız. Allah'a şükür edeceğiz. Bu sadece dilimizin ucuyla Allah'a şükürler olsun demekle bitmemeli. Şükür ifadesini, şükrümüzü, şükranımızı da Allah Teala ona itaat ederek ifade edeceğiz, göstereceğiz. İtaatimiz ibadetle, Allah Teala'nın huzurunda beş vakit namaz kılmakla, bütün farz olan ibadetlerini yerine getirmekle, aynı zamanda haramlarından sakınmakla, peygamberin yolunu öğrenip korumakla, başkalarına da öğretmekle, sünnet-i seniyeyi, peygamberimizin sünnetini Ve böylelikle Allah Teala bize getirdiği İslam dinini büyük bir nimet olarak bileceğiz ve o İslam dinine sımsıkı sarılacağız. Kur'an'a sımsıkı sarılacağız. Azı dişlerimizle tutunacağız. İnsan ön dişleriyle, yani sıkı tutmak istediği zaman ön dişleri de, değil de azı dişleri, bu arka taraftaki dişleriyle böyle tutar. Sımsıkı tutulmak işte böyledir. Ve ancak böyle Allah Teala'nın rahmetine, inayetine kavuşmuş olacağız. Allah Teala ancak o zaman bizden razı, hoşnut olan bir kul olarak bizi karşına alır, cennetine yerleştirir. Aksi halde isyan eder. Allah'ın dininden uzak kalır. Allah'a iman etmez. Onun getirdiği olan dinini kabul etmez. Gönderdiği olan peygamberleri kabul etmez. Hiçbir şeyini kabul etme, etmez. Yani hatta tamam ben birçok insan da diyor ben Allah'a inanıyorum. Ama din beni ilgilendirmez. Yani bir, bazı insanlar öyleleri var ki dinle alakası yok. E dinle alakası olmayan Allah'la nasıl bir alaka kurabilirsin? Yani aklıma şu geldi. Merhum Timurtaş Hoca'nın bir vaazını dinlerken bir gün böyle onun şu an sohbetinden e, size aktarma yapacağım. Kendisi anlatıyor vaazında. Otururken, sohbet, sohbet ederken böyle arkadaşlarıyla bir e, tüccarın mağazasında bir birisi geliyor, herhalde postacı, mektup getiriyor, delivery yapıyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam, hoş geldin, buyur onu bunu, işte filan kişi arıyorum, ben bunu getirdim demesiyle e, hoca efendi diyor ki bir şey sorabilir miyim kardeşim? E buyur dedim deyince senin Allah'la aran nasıl? Yani iyi misin, kötü müsün?
Postacıya mı soruyorlar?
E, yani hoca şeye soruyor, postacıya soruyor. Allah'la aran nasıl? Adam da şaşırıyor. Ulan, tamam diyor, ben eşimle aram nasıl olacağını tamam anlıyorum. Yani işteki arkadaşımla işim aram nasıl olacağını tamam. Ama böyle bir ifadeler kullanıyoruz değil mi? Ama Allah'la aramız nasıl olacağını böyle bir ifade kullanılmaz ki.
Öyle bir soru beklemiyor. <laughs>
Aynen. E böylelikle e, birdenbire sanki böyle sıcak suyla üzerine haşlanmış gibi e, bir hale düşüyor. Ondan sonra ama belli ki yani namaz yok, niyaz yok, dinden uzak birisi. Elbette bizim dindaşımız, yani o da Müslüman. Anadan babadan Müslüman olarak doğmuş, anası babası Müslüman. Müslüman bir devlette yaşamış ama Müslümanlıkla bir alacağı vereceği yok ki. Kızıyor, diyor ya nasıl Allah'la bir aram olacak yani, o, o, öyle bir şey olur mu? Ondan sonra Hoca Efendi diyor, Timurtaşhoca diyor ki, bak diyor, senin sen işe gidiyorsun, patron sana bugün çalıştığın için maaş ödüyor, ücret veriyor. Değil mi? Senden onun istediklerinin hepsini yerine getiriyorsun. Yasak ettiği şeylerden sakınıyorsun. Bu saatte geleceksin, bu saatte gideceksin. Bu saatte mola alacaksın. Bu saatte işe başlayacaksın. Filan yere gideceksin, filan yere girmeyeceksin, yapmayacaksın, etmeyeceksin. Emirleri var, yasakları var. Ve sana sonuçta Allah bu kişi de ücret veriyor. Peki Allah Teala sana göz verdi, kulak verdi, akıl verdi. Bunun karşılığını nasıl vereceksin? Yani buna nasıl şükür edeceksin? Bu Allah'la irtibat, Allah'la olan münasebetin nasıl? Buna göre. Yani patronla tamam. E peki Allah sana göz verdi. Göz olmasaydı işe gidemezdin. Allah sana kulak vermeseydi, el ayak vermeseydi, sağlık vermeseydi, can vermeseydi hiçbir şey yapamazdın, hiçbir işi yapamazdın. O postalıcı, postacılığı bile yapamazdın. Yani eğer e, şükredecek kul olmanızı istiyorsanız diyor Peygamberimiz, sizden daha kötü, daha aşağı olanlara bakınız diyor. Hastanede olanların eli ayağı gözü sağlığı yok. Kötü halde. Çünkü Allah Teala oradan o nimetini onlardan almış. Farklı sebepler. Biz oraya giremeyiz. O Allah'ın hikmetinden. O sabır ederse, yine şükür ederse Allah Teala ona da o sevabı verecek. Yani isyan ederse Allah benden bunu aldı, Allah benden bunu eksik etti derse ona da zaten oradan cezasını alır. Ama insan her halde şükür etmesi lazım. Her halde sabır etmesi lazım. Her halde Allah'la irtibatını sımsıkı tutmalı. Allah'ı unuttuğumuz zaman Allah da rahmetini bizden kaldırıyor. Elbette Allah Teala insanlara e, doğru yolu bulması için farklı farklı yollar açıyor önüne. Farklı farklı kapılar açıyor önüne. Koyuyor önüne. İnsan istemesi gerekiyor. İstediği halde hidayeti bulabiliyor. Düşündüğü halde iman yolunda, hidayet yolunda kullanırsa aklını, elbette o kişi de Allah Teala ona o imanı, o hidayeti nasip ediyor. Ebu Hureyre'nin bir biraz uzunca bir hadisi var. Ben onu size okumayacağım, anlatacağım. O zaman biraz daha kısa olacak inşallah. Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç tane Beni İsrail oğullarından kişinin kıssasını anlatıyor. Allah Teala bu üç kişiyi imtihan etmek istedi. Sınavlamak etmek istedi. Onlardan üçünün de bir özrü vardı. Birincisi abraştı. Yani derisinde farklı farklı hastalıklar böyle vardı. Benler vardı. İkincisi keldi. Saçı başında hiç yoktu. Üçüncüsü olan da amaydı. Yani gözü kördü. Allah Teala insan sıfatında, insan şeklinde bir melek gönderdi abraş olanın yanına. Ve melek de ona şunu sordu. Abraş olan kişiye. Dedi ki dünyada en çok istediğin nedir? Allah'tan en çok istediğin nedir? O da dedi ki bak benim abraşlığım var, yani bu hastalığım, deride bir e, lekelik e, hastalığım var. Allah Teala'dan bu şifa, bu hastalığın şifasını dilerim. Melek Allah'ın izniyle orada e, orada Allah Teala o kişinin şifa vererek ikinci soru sordu melek o kişiye. Dedi ki dünya malından en çok sevdiğin nedir? O da dedi ki develeri severim. Şimdi araba o dönemde veyahut da Yahudi'ye, yani Beni İsrailoğullarına e, dünyalık en çok eşyalardan sevdiğin nedir denildiği zaman deve. Deveydi. Biz şimdi Mercedes'i severiz ama o zaman onlar <laughs> deveyi seviyordu. Deveyi severim dedi. O anda Allah Teala ona hamile, yani kaç on aylık, kaç bilmiyorum kaç ayda bir e, doğum yapıyor deve de, yani son ayında olan, hamile olan bir deve orada bahşetti.
Melek, aynı melek insan sıfatında ikinci olan kişinin yanına gitti. İkincisi neydi? Kel. Aynı soruları ona sordu. Allah'tan en çok istediğin nedir? O da bu kelliğimden Allah Teala beni kurtarsın. Ben de bir zamanlar saçım böyle gurdu, gürdü yani. Ben e, parantez açarak e, yirmi sene önce yirmi sene önce bir resmi bulmuştum. E, çocuklarıma da gösterdim şurada. Bu yazın e, memlekete gittiğimde o resmi bulduğumda dönüşümüzde resimlerimi gösterdim. Çocuklar böyle bakıyorlar. Baba diyorlar, bu, bu, bu adam kim diyorlar. <laughs> Yani yirmi sene önceki halimle bu halim hiçbir benzemiyor. Çünkü o zaman da saçım gürdü. Simsiyahtı. Şimdi bembeyaz, <laughs> beyazlandık çok. Ve bu kelliğimden Allah Teala beni kurtarmasını dilerim. Orada hemen e, Allah Teala o kişinin gür bir saç verdi. İkinci sorusunu dünya malından en çok sevdiğin nedir diye, ben davarları yani inekleri severim dedi. İnek. O anda Allah Teala ona da son ayında hamile olan, doğum yap, öncesi yapacak olan bir hamile, bir gebe bir ine bahşetti. Üçüncü kişinin yanına gitti melek, kör olanın yanına. Aynı sorularla o da dedi ki ben işte körüm, körlüğümden Allah Teala beni kurtarmasını dilerim. Anında Allah Teala orada onun gözlerini açtı. Dünya malından en çok sevdiğini de koyunları dedi. Allah Teala ona da bir tane doğum yapacak üzere bir e, hamile gebe bir koyun bahşetti. Bir sene sonra, belli bir dönem geçti. Bir sene sonra aynı melek, hani ilk önce gelen olan melek, Allah'ın elçisi oradaki melek, böyle fakir, gariban, yol, yolda kalmış bir insanın şekline girerek, dilenci e, kıyafetine girerek birinci kişinin yanına gitti. Allah rızası için bana bir deve versen de bu e, fakirliğimden kurtulsam, ben de aileme, oğul çocuğuma, eşime o devenin vasıtasıyla e, gitsem, onu satsam da üstüme, başıma, aileme bir şeyler alsam dedi, istedi, dilendi. Birinci olan adam dedi ki o kimdi o? Abraş olan. Önceden abraş olan.
Senden daha kötüleri var. Sana vereceğime başkasına veririm.
Vereceğimden değil de öyle diyor yani.
Yani, yani cimri olan insan her zaman cimri olan, yani yapmak istemeyen bir insan her zaman bir mazeret bulur. Cimri olan insan böyle. Ne oldu? Melek orada dedi ki ben seni bir yerlerden tanıyorum. Sen önceden abraş değil miydin? Ve bir de fakirdin. Böyle develere yani ha, aynı zamanda da özür dilerim unuttum söyleme. Bir sene içerisinde onun develeri sürü olmuştu. Sürü. Yani o sürüden bir tane deve vereceği ne olur ki yani? Onun oradaki kırk tane, elli tane, yüz tane devesi varsa bir tane vereceği ne olur ki? Ama orada Allah Teala onun e, sağlık verdiğini, hastalığından kurtardığını, ona mal mülkü, mülk verdiğini, fakirliğinden kurtardığını inkar etti. Dedi ki yok dedi, ben bu mal mülk benim babamdan, onun dedesinden, onun da dedesinden kalan mirastır. Allah Allah. Ne bir kadar insan nankör değil mi? Ne kadar yani babamdan, onun babasından, onun babasından mirastır. Ve abraş falan değildim diyor. İnkar etti. Hani biraz önce ne diyor? Allah Teala kendi yaratılışını unutarak bize karşı misal getirmeye kalkışıyor. Yasin suresindeki okuduğum ayet. İnsan böyledir. Çoğu insanlar böyledir. Ondan sonra melek ne dedi? Eğer yalan söylüyorsan Allah seni eski haline getirsin. Anında Allah Teala onu eski haline getiriverdi. Neden? E zaten o anında hani ona bir de abraşlığından kurtarmadım. Anında ona deve bir tane gebe vermedim. E anında da onun orada felaketini de gösterdi. İkinci kişi aynı neticeye uğradı. Neden? Çünkü o da o da aynı so, e, hale aynı, ondan da bir şey istenildi. Ondan da sadaka istenildi. Bir inek. Melek onun yanına da gitti. Ama adam aynı sözleri, birincisi gibi aynı sözleri söyleyerek inkar etti. Kısadan kesiyor. Üçüncü, onu, o da aynı neticeye uğradı. O da Allah Teala onun varlığını aldı, sağlığını da aldı, eski haline döndürdü.
Allah Teala işte e, nankör olan insanların cezasını anında veriyor. Beklettirmiyor. Üçüncü olan kişi kördü. Melek onun yanına da gitti. Ondan da sadaka bir koyun istedi. Adam dedi ki, bugün ne alırsan senindir. Ne alırsan senindir. Çünkü ben kördüm. Allah bana göz verdi. Ben fakirdim. Allah bana mal mülk verdi. Bu benim değil. Bu Allah'ın bana bahşettiği emaneti. Bu fakir fukaranın hakkı. Allah Teala bana sağlık verdi. Yani göz verdi. Mal mülk verdi. Bunlar benim değil. Bu sebepten dolayı ne alırsan hepsi senin. Cevap mükemmel. Melek orada Allah Teala seni ve arkadaşlarını imtihan etmek için beni gönderdi. Arkadaşların bu imtihanı kaybetti. Bir tek sen kazandın. Allah Teala bana göz verdi demesi çok ilginç bir ifade. Allah Teala bize de göz verdi. Bir insan görer, gözü var fakat onlarla görmez diye Araf suresinde biraz önce Allah Teala demedi. Kulak verdi ama duymaz. Kalp verdi, idrak etmez, inanmaz. Ya işte. Bu sebepten dolayı şükreden kullar olacağız. Allah'ı tanıyan, Allah'ın bize bahşettiği her nimeti, bütün nimetlerine şükür eden kul olma, olmamız lazım. Şükür imanla e, başlar, tefekkürle başlar, itaatle devam eder. Allah hepimize şükür eden kullarından eylesin. Allah Teala hepimize e, iman nasip etsin. İmanla müşerref olmayanlara da iman nasip etsin, hidayet etsin. Duamızı Kur'an-ı Kerim'in Gafir Mü'min suresinin Arş-ı Ala'nın, Allah Teala'nın arş-ı alanı taşıyan meleklerin bir duasıyla bitirmek istiyorum. Amin.
Arşı yüklenen ve bir de onun çevresinde bulunan melekler Rablerini hamd ile tesbih ederek onun iman eder, ona iman eden müminlerin de bağışlanmasını isterler. Ey Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yoluna gidenleri bağışla, onları cehennem azabından koru. Rab, ey Rabbimiz, on, onları, onları da onların atalarından, zevcelerinden, nesillerinden iyi olanları da kendilerine vaat ettiğin adın cennetlerine yerleştir, nasip et. Şüphesiz aziz ve hakim olan ancak sensin. Bir de onları her türlü kötülüklerden koru. O gün sen kimi kötülüklerden korursan muhakkak ki onu rahmetine mazhar etmiş olursun. Bu en büyük kurtuluştur. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme ecirni minen nar. Allahümme ahfazna min su'il akibe. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Allah'ım ömrümüzün sonunu hayırlı eyle. Allah'ım bizi bu dünyadan canımızı alırken imanla, şehadetle canımızı al. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için, dualarımızın kabulü için El Fatiha. Allahümme salli ve sellem barik ala seyyidina.